Toparlıyorum reis. Ay.
Kardan adam şakasına aşırı müptelayım.
Mert'in sesi hala çok. Arkadaşlar kıstım kıstım olamaz yani. Hani amına koyayım bunu ibneliğine söylüyor aldık. Mert konuş bakayım bir.
Alo seslenme bir iki bir iki bir iki bir iki.
Konuş bir daha.
Alo seslenme merhabalar alo.
Tamam şu an mis.
Bir sahneyi hemen sana bırakalım istersen, sonrasında konuşuruz.
Stand up zor iştir. Bakalım güldürebileceğim mi seyircilerimizi?
Bilmiyorum, beraber göreceğiz.
Bakacağız.
Bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Öncelikle sizi gördüğüme çok sevindim.
Teşekkür ederiz.
Bu güzel
Teşekkür ederiz.
Ya abi üzülüyorum ya.
insanların da burada bulunmasından dolayı kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Seni sahneye alabiliriz.
Hemen alalım gösteriyi.
Kadınlardan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kadınların en büyük sorunu saatte yüz seksenle giderken makyaj yaparak araba kullanmaları. Daha sonra ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ani bir fren, hızlı bir kaza, pamuğu tıkıyor, hop! Neredeyim ben ya? Cehenneme hoş geldin abla. Nasılsın? İyi.
Evet.
İyi de erken olmadı mı ya? Ablacığım yapacak bir şey yok. İçeri gidecek misin yoksa arkadaşlar mı alsın?
Alişan'ın bakışı.
Ee, bir saniye ya, çantamda güneş kremi mi olacaktı? İçerisi bayağı sıcak değil mi? Hazırım ben, alın beni içeriye. Ne yapıyorsun abla? İçerisi bin derece. Koruyucu var bende, koruyucu, bir şey olmaz ayol. Her yerde böyle şeyler değil mi o ablalar? Siz söyleyin. Hazırlıklılar. Neyse uzatmayayım, toparlayacağım.
Ya.
Biz Türk erkeklerin garip garip huyları var. Montun cebinde haftalarca buruşuk selpak mendil taşıyabiliriz. Sakal tıraşı olduktan sonra yüzümüzdeki kesikleri küçük küçük kağıtlar yapıştırırız. Nezle olduktan sonra tuvalet kağıdının rulosunu metrelerce kullanabiliriz. Yani bir sürü huylarımız var. Neyse toparlıyorum. Kardan adamı biliyorsunuz değil mi? O kardan adam kendi halinde bir
Öyle bir çöküş ki bu.
En iyi esprisi bu bak.
Efsane yeri.
Efsane espri.
En iyi esprisi, evet evet.
Evet. Çok büyük bir çöküş bu ya.
adamdır. Kardan adamı yani bulaşmaya hasta olan insanlar var ya. Türk insanının garip huylarından biridir mesela. Duran adama bulaşmaya hastayız. Uçan tekmeyle döven var ya kardan adam. Ne oluyor ya kardeşim? Kendi halinde adama sen niye bulaşıyorsun? Zaten bu adam yıllardır depresyonda. Bunun yanına bir kardan kadın yap, bir kardan çocuk yap, bir aile sahibi yap bunları. Yazık günah, niye uğraşıyorsun? O da yetmezmiş gibi burnunu alıp yetmiş santim aşağı takan var ya.
Yine en iyi hepsi geliyor. Aha.
Kardan adam böyle. Ya
Videonun özeti bu ifade ya.
kardan adam böyle. Ya tavşan görse midesi bulanır yemin ediyorum. Bu ne ya, ben bunu yiyemem abicim ya. Toparlıyorum.
Ya aga be.
<laughs> Kusura bakmayın dağıldık. Siz iyi misiniz ya? Yoksa ben mi iyi değilim ya? Ben bunu bilemedim. Bir moral alkış alabilir miyim? Çok özür dilerim. Bir kazaya kurban gittik canlı yayında.
Şu anda olayı, olayı şey yap.
<laughs> Çok kötü bir durum yani. Komedyenin de yani bulunduğu durum çok kötü bir durum yani. Yapacak bir şey yok.
Sa- sahne senin. Tamam.
Toparlayabilir miyim müsaade ederseniz?
Tabii ki.
Bir gün eve geç geldim. Hanım kapıyı açtı. Saat kaç ulan Süpermen dedi. Arkadaşlarla takıldık dedim. Gir bakayım içeri. Aşkım sen bana niye Süpermen diyorsun? Oğlum diyor bu dünyada diyor taytın üstüne kilot giyen bir Süpermen var, pantolonun üstüne kilot giyen bir sen varsın. Gene bir çapkınlık yaptın hayvan herif, nerede kaldın? Ya uzatma hanım, geç yatalım ya. Neyse yattık. Evde bir tıkırtı geldi. Tıkırtıya uyandım, evde hırsız var. Tırstım tabii bir erkek olarak, hemen hatuna müdahale ettim. Hatun kalksana ya, eve hırsız girdi, ne yapacağız kızım? Hatun pozitif böyle yaptı. Camı aç gider o. Sanki sinek kovuyor. <laughs> Güzel kardeşim. Hırsız var
Ulan ayıp olmasın diye gülün orada işte. Aa falan yapın yani amına koyayım. Ne bu sessizlik ya?
diyorum ya. Öldürecek adam bizi, ne yapacağız? Adı neymiş sor bakalım. Hırsız adı ne? Murat. Hanım oradan pozitif.
Abi gülünecek gibi değil ki.
Murat buzdolabında
<laughs> Ayıp olmasın.
Bu adam ne yapıyordur acaba?
yap. Bozuk para olacak. Al devam et hayatına dedi. Murat tabii yüzsüz. Yenge altınlar nerede? Yavrum saat beşte Haydar abin gelecek. Ona söz verdik altınları. Sen daha yenisin. Ayağın alırsın dedi. Bir alkış alabilir miyim?
Ya bu adamın komik olmadığını bile bile çıkarmışlar ya.
Bu adam acaba şu an ne yapıyor? Çok merak ettim.
Komedyenlik yapıyormuş kardeşim. Bak
Yok ya.
Değil mi? Şu an aşırı komikmiş.
A- aradım da bulamadım. Aradım bulamadım.
abi yok mu?